Dünyanın fabrikası, Çin. Uzun yıllardır dünyanın fabrikası olarak biliniyor. Elektronikten tekstile, otomobilden oyuncaklara kadar dünya genelindeki ürünlerin büyük bölümü Çin'de üretiliyor. Dev sanayi bölgeleri, Jiangsu gibi eyaletlerde devasa sanayi bölgeleri var. Bu bölgeler kendi içinde şehir gibi. Hatta bazıları Türkiye'nin büyük şehirlerinden daha büyük ekonomilere sahip. İleri teknoloji yatırımları. Eskiden sadece ucuz iş gücü ile ünlü olan Çin, artık çip üretimi, yapay zeka, uzay sanayisi ve biyoteknoloji gibi alanlarda da dünya devleriyle yarışıyor. Devlet destekli dev şirketler, B Y D, C A T L, Tencent gibi dev firmaların arkasında doğrudan veya dolaylı olarak Çin devletinin büyük bir desteği var. Çevre sorunları. Bu sanayileşme çok ağır çevresel bedeller getirdi. Zehirli nehirler, devasa hava kirliliği, aşırı karbon salımı gibi. Çin şehirleşmesi, köyden şehre göç. bin dokuz yüz seksenlerden bu yana altı yüz milyondan fazla insan köylerden şehirlere göç etti. Bu, insanlık tarihindeki en büyük göç hareketi. Yeni mega şehirler. Çin, bazı şehirleri birleştirerek mega şehirler oluşturuyor. Örneğin, Bay projesiyle ve gibi şehirler tek bir devasa ekonomik bölge haline getiriliyor. Hayalet şehirler. Çin, talebin çok üzerinde şehirler kurdu. İçinde milyonlarca insan yaşaması beklenen bazı şehirler bomboş kaldı. En meşhurları Ordos, Kangbashi bölgesi ve Tianducheng kopyası gibi yerler. Devasa altyapı projeleri. Çin şehirlerinde her yıl binlerce kilometre metro hattı, köprü, tünel ve otoyol yapılıyor. Birkaç yıl içinde koca şehirlerin çehresi tamamen değişiyor. Sosyal kredi sistemi, bazı şehirlerde vatandaşların davranışlarını puanlayan sosyal kredi sistemleri test ediliyor. Kurallara uyanlar ödüllendiriliyor, uymayanlar cezalandırılıyor. Çin'de devlet, vatandaşların sosyal davranışlarını ve ekonomik güvenilirliğini takip edip puanlıyor. İyi vatandaş olursan puanın artıyor. Kurallara uymazsan, trafik kuralı çiğnemek, borç ödememek, yalan haber yaymak gibi puanın düşüyor. Ülkenin dört bir yanına yerleştirilmiş yüz tanıma sistemleri var. Her hareket izleniyor, görüntüler Çin'de bir A V'nin gece kapandıktan sonra düzenlediği bir etkinlikte.